Toplanın bakalım. Gelin hepiniz. Buradan saldırırlar.
Veysel geliyor, bakalım ne haberler var. Obamız. Ah! Taşına toprağına kurban olduğum obamız.
Düğün evi geliyor ha!
Su ver. Al.
Yıldıranların kızı çiftliğe geldi ağam.
Hoş gelmiştir.
Hazırlanalım mı?
Acelemiz yok bizim. Hanım kız bekler bizi. Biz düğünümüze bakalım. Obaya altın değil, atlar, develer, sürüler yaraşır.
Haydi be aslanım! Hey!
Sen de elini çabuk tut obadan kız beğen. Sana öyle bir düğün yapacağım ki yıllarca bütün yaylalarda, obalarda namus söylenecek.